Her peygamber tevhidi haykırdı. Nuh Aleyhisselam dedi ki ya kavmi ibudullah ma lekum min ilahin gayru. Ey kavmim, Allah'a ibadet edin, Allah'a itaat edin, ondan başka ilahınız yok. Aradan asırlar geçti. Hud Aleyhisselam gönderildi Ad kavmine. O da aynı şeyleri söyledi. Bunların dilleri farklıydı. Allah Azze ve Celle onların konuşmalarını hepsini Arapçaya tercüme ediyor. Ve Allah'ın tercümesinde hata olmaz. Aynı kelimelerle tercüme ediyor. Hud Aleyhisselam da dedi ki Ya kavmi ibudullah ma lekum min ilahin gayru. Ey milletim, Allah'a ibadet ve Allah'a itaat edin. Ondan başka ilahınız yok. Aradan asırlar geçti. Semud kavmine Salih Aleyhisselam gönderildi. O da aynısını söyledi. Ya kavmi ibudullah ma lekum min ilahin gayru. Aradan asırlar geçti. Şuayb Aleyhisselam gönderildi. Aynısını söyledi. Lut Aleyhisselam aynısını söyledi. Hazreti İbrahim aynısını söyledi. Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Muhammed salavatullahi aleyhim ecmain. Hepsi aynısını söylediler. Ya kavmi ibudullah ma lekum min ilahin gayru. Ey kavmim, Allah'a ibadet edin. Sadece ona itaat edin. Ondan başka ilahınız yok. Hepsinin söylediği hakikat. Aralarında asırlar var. Binlerce, on binlerce yıl var. Ama hepsi aynı hakikati haykırdılar. Tüm peygamberler aynı mektebin talebesi.